Arkadaşlar, bugün Ayşem Ece Arı'nın ismini göstereceğim. Hem ben ona arkadaşlık isteği attım. Adını göstereyim şimdi. Ece 33 bu. Şu. Hem arkadaşları da doğru. Bakın. Bilge var, Ceren var, Enes var, Ayaz var, Efe var, Nevra var, Hazal var, Berat var. Yani bunlar hep ben onun kanalında gördüğüm oyunculardı bunlar. Yani gördüm onu. Bak yani sabah onun videosunu izledim. Sonra dışarı çıkarken tam durdurdum. Sonra ismine baktım. İsmini yazdım. Sonra skin'i çok güzeldi. Sonra orada evinin üstünde skinler, avatarlar görünür ya. Sonra onun aynısıydı. İsmi de aynısıydı. Sonra şimdi baktım. Aynı. Ay yani değiştirmiş üstünü. Arkadaşları da 30'du. Hep aynı şeyleri vardı. Arkadaşları vardı. Yani o. Tamam, bitireceğim. Bay bay arkadaşlar. Siz dikkat edin. Yani şuydu. Ece 33. Bakın adı bu. Yani şu. Ece yazsanız çıkar mı? Yok, çıkmaz ya. Bakayım Ece yazınca çıkıyor mu? Ece yazınca çıkmıyor ama Ece 33 TR
Alo. Alo.
90 99 91. Heh. Şu ilk baştaki şu tipsiz olan Ece. <laughs> Hadi videomuz bitiyor bu kadar ama dikkat edin ismine. Şu yani. Bay bay, video bitiyor.